Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ancak ondan yardım isteriz. Hamd Allah'a mahsustur. Salat ve selam Efendimiz Aleyhisselatu vesselam'ın alinin ve ashabının üzerine olsun. Tevhid ve çeşitleri. Allah sana rahmet etsin. Bil ki Allah Azze ve Celle mahlukatı kendisine ibadet etsinler ve kendisine hiçbir şeyi ortak koşmasınlar diye yaratmıştır. Allah Subhanehu ve Teala şöyle buyurmaktadır. Ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Zariyat suresi 56. ayet. İbadet tevhidin ta kendisidir. Çünkü nebiler ile ümmetleri arasındaki husumet hep bu noktada olmuştur. Nitekim Allah Subhanehu ve Teala şöyle buyurmaktadır. Andolsun ki biz her ümmete Allah'a ibadet edin ve tağuttan sakının diye bir Resul gönderdik. Nahl suresi 36. ayet. Tevhid üç esastan ibarettir. 1. Rububiyet tevhidi. 2. Uluhiyet tevhidi. 3. Zat, esma, isimler ve sıfatlar tevhidi. Birinci esas, rububiyet tevhidi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dönemindeki müşrikler tevhidin bu türünü kabul ediyorlardı. Fakat bunu kabul etmeleri onları İslam'a sokmadı. Resulullah aleyhissalatu vesselam onlarla savaştı. Onların kanını, canlarını ve mallarını helal kabul etti. Bu Allahu Teala'yı yaratmak, rızık vermek, kainatı idare etmek gibi yalnız ona has olan fiilinde birlemektir. Buna dair delil Allah Subhanehu ve Teala'nın şu kavlidir. De ki size gökten ve yerden rızık veren kimdir? Ya da kulak ve gözlere malik olan kimdir? Ölüden diriyi çıkaran ve diriden ölüyü çıkaran, her türlü işi düzene sokan kimdir? Diyecekler ki Allah'tır. De ki öyleyse ona karşı gelmekten sakınmaz mısınız? Yunus suresi 31. ayet. Ve yine Allah Subhanehu ve Teala şöyle buyurmaktadır. Ey Muhammed, de ki eğer biliyorsanız söyleyin. Yeryüzü ve onda bulunanlar kimindir? Diyecekler ki Allah'ındır. De ki öyleyse hiç öğüt almaz mısınız? Yine de ki yedi kat göklerin Rabbi ve yüce arşın Rabbi kimdir? Bunların hepsi Allah'ındır diyecekler. De ki öyleyse ona karşı gelmekten sakınmaz mısınız?
Yine de ki eğer biliyorsanız söyleyin. Her şeyin mülkiyet ve yönetimi elinde olan, her şeyi koruyup kollayan fakat kendisi korunmayan, buna muhtaç olmayan kimdir? Diyecekler ki bunların hepsi Allah'ındır. De ki öyleyse nasıl aldanıyorsunuz? Müminun Suresi 84-89. Ayetler. Bu husustaki ayetler oldukça fazladır. Burada özetlenemeyecek kadar çok, zikredilmesi gerekmeyecek kadar meşhurdur. İkinci esas, uluhiyet tevhidi. Geçmişte ve günümüzdeki çekişmenin vuku bulduğu tevhid türü daha ziyade budur. Bu dua, reca, ümit etmek, havf, korkmak, haşiyet, bilerek korkmak, istiane, yardım istemek, istiaze, sığınmak, muhabbet, sevgi, inabe, yönelmek, nezr, adak adamak, zebh, kurban kesmek, rağbet, arzulamak, rahbet, çekinerek korkmak, huşu, itaat ederek sakınmak, tezellül, huzurunda alçalmak, tazim, yüceltmek gibi kulların fiillerinde Allah Tebareke ve Teala'yı birlemeleri anlamındaki tevhiddir. Duanın bir ibadet çeşidi oluşunun delili Allah Tebareke ve Teala'nın şu kavlidir. Rabbiniz şöyle buyurdu: Bana dua edin, icabet edeyim. Gafir suresi 60. ayet. Bu ibadet çeşitlerinin her biri hakkındaki Kur'an'da delil mevcuttur. İbadetin aslı ihlası yalnız ve yalnız Allahu Teala'ya has kılmak ve tabi olmayı da yalnızca Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme has kılmaktır. Allahu Teala şöyle buyurmaktadır. Mescitler yalnız Allah'ındır. O halde Allah ile birlikte hiçbir kimseye dua etmeyin. Cin suresi 18. ayet. Ve Allah Sübhanehu ve Teala şöyle buyurmaktadır. O halde Allah'a ve ümmi nebi olan Resulüne iman edin ki o da Allah'a ve onun sözlerine iman etmektedir. Ona uyun ki hidayete eresiniz. Araf suresi 158. ayet. Ve yine başka bir ayette Rabbimiz Allah Subhanehu ve Teala şöyle buyurmaktadır. Senden önce hiçbir Resul göndermedik ki ona benden başka ibadete layık hak ilah yoktur. Şu halde yalnız bana kulluk edin diye vahyetmiş olmayalım. Enbiya suresi 25. ayet. Gerçek dua ancak ona yapılır. Ondan başka dua ettikleri ise onlara hiçbir şekilde icabet edemezler. Karşılık veremezler.
Rabbimiz Allah Azze ve Celle şöyle buyurdu. İşte kafirlerin duası böyle boşa gitmektedir. Rad suresi 14. ayet. Ve başka bir ayette Rabbimiz Allah Tebareke ve Teala şöyle buyurdu. Bu şundan dolayıdır. Hak yalnız Allah'tır. Onun dışında dua etmekte olduklarıysa batıldır. Hac suresi 62. ayet. Ve başka bir ayette Rabbimiz Allah Azze ve Celle yine şöyle buyurmaktadır. Resul size neyi verdiyse onu alın. Neyi de nehy ettiyse, yasak kıldıysa ondan da sakının. Hac suresi 7. ayet. Ve yine Allah Azze ve Celle'nin şu kavli. De ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah gafurdur, rahimdir. Ali İmran suresi 31. ayet. Üçüncü esas, zat, esma, isimler ve sıfatlar tevhidi. Allah Azze ve Celle şöyle buyurdu. De ki o Allah birdir. Allah samettir. O doğurmamış ve doğurulmamıştır. Hiçbir şey de onun dengi değildir. İhlas suresi 1 ve 4. ayetler. Ve yine Rabbimiz Allah Tebareke ve Teala şöyle buyurdu. El Esmaül Husna, en güzel isimler Allah'ındır. O halde ona bu isimlerle dua edin. Onun isimleri hakkında ilhada, eğri yola sapanları bırakın. Onlar yapmakta olduklarının cezasını göreceklerdir. Araf suresi 180. ayet. Yine Rabbimiz Allah Azze ve Celle şöyle buyurdu. Onun benzeri hiçbir şey yoktur. O semidir, basirdir. Şura suresi 11. ayet. Şirk ve çeşitleri. Bil ki tevhidin zıddı şirktir ve şirk üç çeşittir. 1. Şirk-i ekber, büyük şirk. 2. Şirk-i asgar, küçük şirk. 3. Şirk-i hafi, gizli şirk. 1. Büyük şirk. Büyük şirkin delili Allah Sübhanehu ve Teala'nın şu kavlidir. Hiç şüphesiz Allah kendisine şirk koşulmasını bağışlamaz. Bundan aşağısını dilediği kimse için bağışlar. Kim Allah'a ortak koşarsa derin bir sapıklıkla sapmıştır. Nisa suresi 116. ayet.
Ve yine Rabbimiz Allah Tebareke ve Teala'nın şu kavlidir. Mesih İsa şöyle dedi: Ey İsrailoğulları! Benim de Rabbim, sizin de Rabbiniz olan Allah'a kulluk edin. Kim Allah'a şirk koşarsa muhakkak ki Allah ona cenneti haram kılar. Onun varacağı yer ise ateştir. Zulmedenlerin yardımcıları da yoktur. Maide suresi 72. ayet. Büyük şirk dört çeşittir. Bunlar: 1. Dua şirki. Birinci çeşit dua şirki, buna delil Allahu Teala'nın şu kavlidir. Onlar gemiye bindikleri zaman dini yalnızca ona halis kılan gönülden bağlılar olarak Allah'a yalvarıp yakarırlar. Ama onları karaya çıkarıp kurtarınca hemen şirk koşarlar. Kendilerine verdiklerimize karşı nankörlük etsinler ve sefa sürsünler bakalım. Ancak onlar yakında bileceklerdir. Ankebut suresi 65 ve 66. ayetler. 2. Niyet şirki. İkinci çeşit niyet şirki, niyet, irade ve kasıttır. Buna, niyetteki şirke delil Allah Tebareke ve Teala'nın şu kavlidir. Dünya hayatını ve güzelliklerini isteyenlere orada işlediklerinin karşılığını eksikliğe uğratılmadan veririz. İşte ahirette onlara ateşten başka bir şey yoktur. Orada, dünyada yapmakta oldukları boşa gitmiştir. Zaten yapmakta oldukları da batıldır. Hud suresi 15 ve 16. ayetler. 3. İtaat şirki. Üçüncü çeşit itaat şirki, buna delil Allah Azze ve Celle'nin şu kavlidir. Yahudiler bilginlerini, hahamlarını, Hristiyanlar da rahiplerini Allah'tan başka Rabler edindiler. Meryem oğlu İsa Mesih'i de. Oysa onlar tek bir ilaha ibadet etmekten başkasıyla emrolunmamışlardı. Ondan başka ibadete layık hak ilah yoktur. O onların ortak koştuğu şeylerden münezzehtir. Tevbe suresi 31. ayet. Bu ayetin kendisinde herhangi bir işkal, kapalılık bulunmayan tefsiri Allah Sübhanehu ve Teala'ya masiyet, isyan hususunda alimlere ve abidlere itaat etmeleridir. Yoksa onlara dua etmeleri değildir. Nitekim Adi bin Hatim radıyallahu anh biz onlara ibadet etmiyoruz ki diye sorduğunda Resulullah aleyhissalatu vesselam da masiyet hususunda onlara itaat etmenin ibadet olduğunu zikrederek bunu açıklamıştır.
4. Sevgi şirki. Dördüncü çeşit sevgi şirki, buna delil Allah Tebareke ve Teala'nın şu kavlidir. İnsanlar içinde Allah'tan başkasını nidler, eşler, denkler ve ortaklar edinenler vardır ki onlar bunları Allah'ı sever gibi severler. İman edenlerin ise Allah'a olan sevgileri daha güçlüdür. O zulmedenler azaba uğrayacakları zaman muhakkak bütün kuvvetin tümüyle Allah'ın olduğunu ve Allah'ın vereceği azabın gerçekten şedid, şiddetli olduğunu bir bilselerdi. Bakara suresi 165. ayet. Şu kavline kadar onlar ateşten çıkacak da değillerdir. Bakara suresi 167. ayet. 2. Küçük şirk. İkinci çeşit küçük şirk ki o riyadır, gösteriştir. Buna delil Allah Sübhanehu ve Teala'nın şu kavlidir. Kim Rabbine kavuşmayı ümit ediyorsa salih amel işlesin ve Rabbine ibadette hiç kimseyi ortak koşmasın. Kehf suresi 110. ayet. 3. Gizli şirk. Üçüncü çeşit gizli şirk, buna delil Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şu kavlidir. Bu ümmet içinde şirk karıncanın siyah taş üzerinde gecenin karanlığında kımıldamasından daha gizlidir. Kefareti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şu kavlidir. Allah'ım, bildiğim halde herhangi bir şeyi sana şirk koşmaktan yine sana sığınırım. Bilmeden işlediğim günahtan dolayı da senden mağfiret dilerim. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a, salat ve selam Nebisi Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin alinin ve ashabının üzerine olsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.